Evet, nereye geldik?
Şöyle Sarımsaklı Ayvalık.
Ayvalık'a mı geldik?
Evet.
Nereye geldik ya? Daha dün neredeydik?
Oh. Biz nereye geldik Kuzey? Yani iki gece burada kısa bir deniz tatili yapacağız. Yani asıl tatilimiz başka bir yerde olacak ama e, Ayvalık'ı çok da yani o da var da hani buraya çok tavsiye methettiler.
Asıl tatil diye bir şey yok ki zaten. Geze geze gidiyoruz. Tatil yok.
O yüzden dedik Ayvalık'ı da bir görelim. Denizi çok güzelmiş.
Günlerdir ettir, pidedir, hamurdur onları yedik.
Artık gına geldi.
Bugün de dedik e, zeytinyağlı ev yemekleri yiyelim.
Çok seviniyorum.
Karışık tabak aldık ortaya. Bakalım inşallah hoşumuza gider.
İnşallah.
Şöyle ben kendimi de göstereyim. Yarın denize gitmeyi düşünüyoruz. Otelimizin karşısı direkt deniz zaten.
Evet.
Ama malum şurası e, yandı.
Farklı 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 sah- sahiller var.
Dün adada yandım. Dikkat etmedim. Krem de sürmedim. Öğle saatlerinde piştim. Ama bakalım yarın koruyucu üstümüzü sürüp denize gideceğiz inşallah. Evet, yemeklerimiz de gelmiştir. Bol zeytinyağlı karışık ev yemekleri dediğimiz şahane gözüküyor.
İnanılmaz güzel. Şuraya bakın.
Bakalım. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Nasıl seviniyorum. Et yemiyoruz, pide yemiyoruz. Ee, bilmem ne kebaptır, ızgaradır, şudur budur.
Cacıktır, koladır.
Çok mutluyum. Annemin yemeklerini çok özledim.
Kuzey bu durumdan hiç hoşlanmıyor. Evet, ev yemeğin marifeti. Bizimkisi bayıldı yemek yerken.
İlk defa oldu biliyor musun?
Yani tabağımızı beraber yedik.
Enginar da öyle oldu.
Ama süper.
Ama tadı çok güzeldi.
Çok da güzel yedi.
Evet, Sarımsaklı sahilinde bol bol incik boncuk böyle küçük pazar şeklinde. Bir tanesine bir sokağa girip bakalım. Burada halhallar var. Ben bir tane halhal seçeyim, ondan sonra yine geri döneceğim.
Evet. Şu an herkes denize girip otellere dönüp akşam yemeklerini yiyorlar. Duşlarını alıyorlar. Akşam da buralar herhalde kalabalık olur. Sarımsaklı plajı sağ tarafımızda, sol tarafımızda da tabii ki bütün oteller. Bu da bizim Kuzey. Tanımayanlar için.
Soldan mı sağdan mı?
Düz devam et. Şifre çıktı arkadaşlar. Biz kullanmayacağız, siz kullanın bizim yerimize. Hediyesi sizin olsun.
Magnum'da Porsche bile çıkıyormuş.
Evet, kullanılmamış bir şifre. İlk kullanan Porsche'yi kapar.
Ha. He.
Bol şanslar.
Evet, akşamüstü Sarımsaklı'da şu şekil çok kalabalık. Turgay dondurmasını aldı. Biz de kumda Türk kahvesi içmeye geldik. <laughs> Birisi çok mutlu. Hayır, ısrarla seni çekeceğiz. Uzun uzun.
Oğlum da Maraş dondurmacısına takıldı arkada. Şu şekilde göstereyim. Zile takıldı çocuk. Ama o iyi oldu, en azından ağlamıyor. Çünkü öbür türlü sürekli ağlıyor. Evet arkadaşlar, ilk defa buzlu badem görüyorum ben. Ya kaçırdım. Ee, geçen sene izne gidemedik biliyorsunuz. Belki geçen sene de vardı bu.
Ben de
Aldık şimdi biraz.
ilk kez görüyorum. Bildiğin taze badem buza yatırılıyor. Öyle olunca soyması daha basit oluyor.
Ee,
Direkt kabuğu çıkıyor.
ee,
İçindeki beyazı
normal bildiğin <laughs> badem yiyorsun.
tertemiz badem.
Böyle buzun üstüne koyulmuş. Öyle yani. Denedik.
Yani München gebrannte Mandeln, Ayvalık, buzlu badem.
Ya. Münih'i de andı. Evet, çiçek pasajına geldik. Ve fake çantaların <laughs> dünyasına.
Tamam mı?
Ama inanılmaz dolu burası. Her türlü bir şey var. Ay taktı bademi, şu bademi çek. <laughs> Arkada tekstil dünyası ama tabii her şey fake. Ama tabii Türkiye'nin olmazsa olmazı. Evet, bu akşam son son e, Luna Park'a geleceğiz. Ondan sonra yatağa. Uhu! Son delirmeler. Kardeşim helikopter. Pat pat.
Abla sana deniz anasını taklidi yapayım mı? Bilenler el kaldırsın. <laughs>
Evet, şimdi gece çarşısına gidiyoruz. Gerçekten hareketli geçiyor Ayvalık sarımsaklı geceleri. Şöyle göstereyim. Gimbal'ı getiremedim, unuttum. O yüzden şu an böyle idare edeceğiz. on bir buçuk, on iki, on ikiye geliyor. Ve hala çok çok hareketli. Yani yaz kesinlikle gelmiş artık. Hadi gel. Gel oğlum, gel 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 gel. Sal sal sal. Gel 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 gel. Ne? <laughs> Aynen. Hadi gel. Gel gel hadi gel gel.
Evet, bugün Ayvalık'ta son gecemiz. Sarımsaklı'yı dün gezdik. Bugün Ayvalık'ı geziyoruz. Denize gittik, perişan olduk. Herkes yandı. Kuzey denizine girdi. Instagram hesabımıza zaten bir reel e, koyduk. Oradan da takip edebilirsiniz. Güneş batımında biraz e, meze şeklinde akşam yemeği.
Çok güzel, küçük ama çok güzel bir yer. Mutlaka gelin. Kafayı dinleyin. Çok uykum geldi denizden ya. Ayvalık. Gecelerinden bir gece bit pazarı. Çok canlı sokak gerçekten. İnanılmaz zevkli. El işleri, takı, bebek için oyuncaklar, bebek için e, hırkadır, şudur budur, işte el, el örgüleri. Bunlar var bolca. Evet, ara sokağa girdik.
Auto ist.
Ee, <laughs>
Sağ taraf nasıl?
yolu buradan gösteriyorlar güya. Herkes şimdi bir şeyler kaldırıyor. Nasıl çıkacağız ben de bilmiyorum. Dikkat et, sakın bir yere vurma. Oh my god.
Sağ serbest.
Serbest mi?
Ehliyeti buradan alabilecek misin diye deniyoruz.
Vallahi. <laughs>
Oh my god.
Adam yok. Dümdüz devam edeceğiz.
Sen dersen on kediyi ezeceğim diye Allah seni böyle sınar.
Welcome to Turkey. Yine welcome to Turkey.
Ustam bu nasıl bir yoldur ya?
Devam edin yüz metre sağ tarafta Sefer Otopark var.
Hı?
Orada sağa dönün.
Buradan sağa gidemiyor mu?
Buradan ters yönlü gelirse karşı otobüs, yoksa kimse gidebilirsiniz. Fark etmez. Buradan dönebilir misiniz?
Ben bir deneyim.
Ya sen git dedikleri yerden ya.
Gerçekten ama yol ha yol.
Aslında var ya, orada dursaydı kahve ısmarlardı. Artık oturuyorduk orada.
Aynen, direkt arabadan içerdik kahveyi. Aman yine dar bu sokak. Burası yanlış.
Yo, doğru.
Demek ki Ayvalık'ın yolları böyle yani.
Sol tarafta çok şey var.
Bak görüyorsanız Ayvalık'a gelirseniz
Ara sokaklara girdim.
ana yoldan çarpmayın. Kendinize güvenmiyorsanız. Ha benim gibi usta şoförseniz istediğin yere girebilirsiniz, sıkıntı yok.
Aa, bre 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 bre.
Ben burada gemiyle bile geçerim yani.
Ya.
Ve Cunda'dan merhabalar. Saat yaklaşık olarak şu an on iki buçuk. Ayvalık'tan çıktık. Dedik madem bir Cunda'da yapalım. Cunda çok güzel diye tavsiye edildi. Şu an Cunda'nın küçük bir pazarını geziyoruz. Gerçekten güzel şeyler var. Hatta bu sefer biraz farklı şeyler de var. Ee, ev için küçük böyle taştan e, elmalar aldık. Gerçekten çok çok güzel. Afyon'dan gelmiş o taşlar. Farklı farklı yerlerden, bölgelerden taşlar vardı. Mutlaka onu size bir gün gösteririm. Ama güzel şeyler var gerçekten. Bayıldım. Evet, ne diyorsun?
Güzel. Yine küçük bir e, adacık. Gelip görülecek.
Aynen. Ve Cunda sahiline indik. Şimdi sahil boyu biraz gezeceğiz. Burada kafe barlar var. Bir yerde sanırım biraz serinlemek için, dinlenmek için biliyorsunuz. Tam öyle vakti yine <laughs> buraya denk geldik. Ee, dondurma yiyip biraz serinlemek istiyoruz. Bakın bu arada e, küçük bir tavsiye. Yani bilmiyorum tabii herkesin yine kendi beğeneceği bir şey ama biz Sarımsaklı'yı e, Ayvalık'tan daha çok beğendik. Ayvalık'ta dün e, yemek yedik. Daha çok böyle hareketlilik bekledik ama nedense bayağı durgundu. Hani bizim orası Sarımsaklı'da kaldığımız otel daha böyle doluydu, daha turistlerle doluydu. Ee, öyle yani. Sarımsaklı daha güzeldi Ayvalık'tan. Cunda'nın mimarisi diyelim. Genelde böyle iki katlı taş evlerden var. Gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim. Renkler hep açık ton, bej renkleri. Çok güzel. Ve satılık bir ev. Yani restore edilmesi lazım ama eminim ki çok sağlıklıdır içinde yaşaması. Ne diyor? İki tapu, kargır ev, kargır ev ve dam. üç yüz metrekarelik bir bahçesi varmış. Kargır ev demek ki bunların isimleri öyle. Niye beğendiğim bir bina? Sanırım taş binalara karşı bir zaafım var. Bayılıyorum böyle evlere. Çok doğal, çok güzel. Ve sanırım biraz küçük bir merkez bulduk. Burada daha çok sanırım restoran tarzı akşam üstü buraya geliyorlar. Ve yine çok güzel bir taş ev.